Menekşe.
Ana. Çabuk banyoya geç.
Menekşe. Menekşe.
Kızının elinden tut. Ben çirkinim, yaralıyım. Ama senin kızın çok güzel. Kızının elinden tut.
Bebeğim, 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 bebeğim.
Menekşe, tamam sakin. Bebeğin iyi. Sakin.
Sancar, o bebeğimiz mi? Doktor dedi ki belli değilmiş, düşebilirmiş bebeğim.
Bir şey olmayacak, üzülme.
Nasıl üzülmeyen? Sen evlat kokusu nasıl olur biliyorsun. Bu bebek düşse senin umrunda olmaz. Ama bana öyle.
Sen ne diyorsun Menekşe?
Yanlış mı diyorum? Bebeğimi koynuma alamadan, onu emziremeden kaybedebilirim. Onu koklayamayabilirim. Bu senin umrunda mı?
Bak şimdi sen buradasın değil mi? Ben de şimdi buradayım değil mi?
Hani beni anamın evine bırakırken dedin ya bana. Nare'ye ettiğin yüzünden seni affetmeyeceğim. Sen de beni affetme diye. Nare yüzünden seni affederdim ama... eğer bebeğime sizin yüzünüzden bir şey olursa... ahirette iki elim yakanda olacak Sancar. Her kızına sarıldığında bunu hatırla. Ana, çıkabilirsin. Kız.
Kız adamı muma çevirdin ya.
Sen daha dur ana. Bu daha onun iyi günleri. Artık bu konakta Menekşe devri başladı.
Aman iyi.